Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri ve işte kimyasal tepkime türleri videomuz geliyor. İki video, iki küçük video halinde kimyasal tepkime türlerini işleyeceğiz. Daha sonra yasalar, mol ve tepkime türleri bilgilerimizin hepsini birleştirip kimyasal hesaplamaları göreceğiz. O yüzden şu ana kadarki videoları çok iyi anlaman lazım. Şu ana kadar yapamadığın eksiklerin kimyasal hesaplamalarda karşına çıkacak annem. Ve bunların hepsi de ne için? A Y T için. Tabii ki T Y T'de de soru olarak çıkıyor. Ama hepsini birleştirip A Y T'de çok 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 göreceğiz. O zaman ne yapalım? Hadi kimyasal tepkime türleri videomuza başlayalım arkadaşlar. Bu konudan yirmi altı soru çözeceğiz. Çok uzun bir konu değil zaten. Kolay bir konu. Biraz azıcık bir iki püf noktası var. O trikleri, o püf noktalarını yakaladığın zaman sen de çok kolaylıkla yapacaksın. Kimyasal tepkime. Laboratuvarda veya doğada gerçekleşen bir kimyasal olayın basitçe denklem şeklinde şematize edilmesi de tepkime diyoruz. Tepkimede bir ok var. Okun sol tarafına olaylara girenleri, sağ tarafına da ürünleri çıkarıyoruz. Yani ne oldu işte? Ee, bir yanma tepkimesi, kağıtla oksijen girdi, karbondioksit su çıktı şeklinde olaya girenler ve olaya çıkanlar. Girenlere reaktif, ürünlere de ürün diyoruz. X ve Y harcanarak bizim tepkimemizde Z ve T oluşmuş. A, B, C'de de bunların katsayısı. Bu katsayılar onların mol sayısı oranını veriyor. Bu mol sayılarıyla biz işlem yapacağız ama şu an değil. Şu an denkleştirmeyi, bu katsayıları bulmayı göreceğiz sevgili arkadaşlar. Bir kimyasal tepkimede tepkime başlangıcından bitinceye kadar değişmeyen özelliklere korunan özellikler deriz. Kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve türü korunur. Kaç atom girmişse hangi elementten o kadar atom çıkar. Bu değişmez. Toplam kütle korunur. Her bir atomun proton sayısı korunur. Dolayısıyla toplam proton da korunur. Her bir atomun nötronu korunur. Dolayısıyla toplam nötron da. Çekirdek korunur. Çekirdek değişmez annem. Çekirdek fiziksel kimyasal olaylarda pasif. O nükleer olaylarda, fizikte gördüğünüz nükleer radyoaktif olaylarda aktif. Her bir atomun elektronu değişebilir, biraz sonra yazacağız ama toplam elektron korunur. Ben ne kadar elektron verirsem sen de o kadar elektron alırsın. Yani toplam elektronumuzda hiçbir değişiklik olmaz. Çekirdek yapısı korunur. Proton nötron korundu. Çekirdek yükü korunur, o protondu. Toplam iyon yükü korunur. Toplam proton ve toplam elektron korunduğu için. E, toplam enerji korunur. Bunlar kimyasal tepkimede değişmeyen özellikler. Bir kimyasal tepkimede mol sayısı, molekül sayısı, madde sayısı ve madde türü. Her bir atomun tek tek elektron sayısı, hacim, basınç, fiziksel renk, koku, tat, iletkenlik gibi fiziksel özellikler değişebilir, korunmayabilir yani. Her tepkimede bakmak zorundayız. Mol sayısını sordu, bakacaksın. Kaç mol girdi, kaç mol çıktı, kaç molekül girdi, kaç molekül çıktı. Bunlara bakacaksın. Yani doğrudan kafadan korundu, korunmadı bunlara söyleyemezsin anne. Anlaştık değil mi?
Denkleştirme bir tepkimenin giren ve ürünlerindeki atom sayılarını eşitleme işlemidir. Yani dört karbon girdiyse dört karbon çıkacak. beş girdiyse beş çıkacak. Temel mantığımız bu. on ikide alınan verilen elektron sayısını da eşitleyeceğiz. Şu an için o gerekli değil. Bir kimyasal tepkimeyi denkleştirmenin kesin bir kuralı yok aslında. Ama kolaylaştıran kurallar var. Mesela en karmaşıktan başla, basite doğru git. Elementel haldeki maddeleri sona bırak. Hidrojen oksijeni sona bırak. Genelde bu işi kolaylaştıran yollardır. Hadi gel bakalım. Bu bir yanma tepkimesi. Aslında yanma tepkimesi de standart bir denkleştirme yolumuz var arkadaşlar. Önce karbon, sonra hidrojen, sonra oksijen. Ki bu zaten denk, sen sadece bakacaksın. Bak iki karbon, iki karbon, altı hidrojen var. Biri burada, beşi burada. Mantık bu. Bak bir elementin önündeki sayı sadece onun sayısıdır. Başka kimseyi ilgilendirmez ama parantez varsa mesela M G üç P O dört iki ise bu parantezin dışındaki içindekilerin hepsini ilgilendirir ama bu üç sadece magnezyumu, işte bu iki sadece oksijeni, bu iki sadece hidrojeni. Başa yazdığın sayılarsa çarpılarak hepsini etkiler. üç çarpı iki altı hidrojen var. Biri burada, beşi de burada. Anlaştık değil mi? Yine bakalım. Bak C denk bir C bir C. iki S var. S yok. iki ile çarpılacağı için buna bir tane S koydum. Yine altı oksijen var. İkisi burada, ikisi burada. O zaman dördünün de burada olması lazım. iki koyduğumda bak iki çarpı iki dört oldu. Bunu belirledik. Getirdik buraya S O iki yazdık. bir S var. Burada hiç S yok. iki, bir bölü iki ile çarptık. Bir de buradan üç oksijen var. Burada hiç O yok. Demek ki bu da S O üç. S O üçü getirdik. Bak H iki. Burada hiç yok. S hiç yok. O üç. Bir O da burada. O dört. H iki S O dört. Gördün değil mi? Denkleştirmemiz kolay. Hemen bakalım, denkleştir diyor. iki demir. Burada bir demir. Hemen ikiyi koyduk. üç oksijen. üç oksijen koyduk. üç kere iki altı hidrojen. altı hidrojen koyduk. O zaman bir. Demir atomunun katsayısı ne olur ki? Bakın tam sayılar diyor. Denkleştirmeden götürme. Belki bunu üç bölü iki gelecek. Hepsini genişletmek zorunda kalacağız. Denkleştirip bitirmeden hani burada iki demir var, iki demir tak tak işaretleyip gitme. Öyle bir soru sorar ki Ö S Y M yanılırsın. Bunu çok yapıyor. Yine Milli Eğitim'den bir soru. üç hidrojen iki hidrojen var. Tam sayı diyor. O zaman bunu iki ile bunu üç ile çarparsak altı da denkleşir. iki azot oldu. iki yazdık. Bak iki üç daha beş. beş bölü iki yazsam denkleşiyor. İkiler gitti, beş kalıyor. Ama soru tam sayı demiş. O yüzden olmuyor. Her birinin iki katını alacağım. Denkleştirdikten sonra bir tepkime istediğin gibi genişlet. Hiç sıkıntı olmaz. iki katını aldım dört. iki katını aldım beş. iki katını aldım dört. iki katını aldım altı. N H üçün dört oldu. N O'nun dört oldu. H iki O'nun altı oldu. Cevabımız C.
Denkleştirdikten sonra istediğin gibi büyütebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam değil mi? Gel hadi. Burada söylemiştim sana sırayı. Karbon, hidrojen, oksijen. bir karbon, bir karbon denk. dört hidrojen, iki hidrojen var. iki ile çarptım. iki burada var. Başındaki ile çarpıldığı için iki de burada var. dört. Tak. iki ile çarptım. M G, üç M G, üç ile çarptım. Bak. iki P hidrojen oksijeni sona bırakıyorum. bir P iki ile çarptım. iki çarpı üç altı hidrojen üç ile çarptım. Oksijeni kontrol edeyim. sekiz oksijen burada var. iki hepsiyle çarpıldığı için sekiz burada var. Tamam. Bileşiğin sadece başta sayı yazabilirsin ha. Sakın ola içine falan sayı yazma, çok ayıp. En karmaşıktan başlıyorum. iki alüminyum var, iki alüminyum. Hidrojeni sona bıraktığım için kükürde baktım. üç kükürt var. üç kükürt. üç çarpı dört on iki. iki çarpı üç altı daha. on iki altı daha on sekiz oksijen. on iki buradan e, altı koyarsam on sekiz oksijen. Hidrojeni saymadık bu defada. Hidrojene bakalım. E, altı hidrojen burada. altı hidrojen de burada on iki. on iki. Tamam. Denk. Denk. Denk çıkmasa yapacağımız bir şey yok. Yazdığın bir şeyi geri dönüp değiştiremezsin. O zaman o denklik bozulur. Anladın değil mi? iki karbon. Bak koyduk. iki karbon. altı. Dikkat et, toplam altı. altı. dört. üç daha yedi oksijen. Biri buradaysa altısı burada. Bunu değiştiremezsin artık. Bunu değiştirirsen en başa dönmüş olursun. Karmaşıktan basite gidiyoruz dememin sebebi o. Bak üç iki ya. Önce bir şunu iki şunu üç de çarp, kesir yapmayalım. iki azot iki azot o denkleşti. M G M G üç hemen tak koyduk. iki P iki P koyduk. altı hidrojen altı hidrojen. Ürünlerdeki toplam atom sayısı üç burada var. iki burada var. iki kere dört sekiz burada var. iki dedim üç yazdım ya. üç çarpı iki altı burada var. altı sekiz on dört on altı on dokuz atom var. Tabi girenlerde de sayabilirdik. dört, beş, üç daha sekiz. iki çarpı sekiz on altı. üç daha on dokuz oradan da diyebilirdin. Malum doğru denkleştirdiysen atom korunmak zorunda. O zaman şu ana kadar şu ana kadar olan kısım test seksen bir. seksen birinci teste gelmiş miyiz? Oha. Bu kadar oldu mu? Ne? Ha, bu onuncu sınıf kitabıymış. Bu kadar oldu mu ve seksen test çözdük mü biz? İyi gidiyoruz bence seksen birinci test. seksen birinci testi çöz, sonra videonun devamını izle. Videoyu bölmüyorum, devam edeceğim ben ama sen durdurup sonra izleyebilirsin.
beş tane kimyasal tepkime türümüz var. Bu videoda birini, diğer videoda dördünü işleyeceğiz. Yanma tepkimeleri, sentez, analiz, asit baz ve çözünme, çökelme. Yanma en basiti, girenlerinde O iki varsa yanma. Bak, girenlerinde O iki varsa yanma. Bir elementi yakıyorsan bu elementin oksijenle birleştiği bileşik olan oksit oluşur. Karbonu yaktın, karbondioksit, hidrojeni yaktın, su. Bir bileşiği yakıyorsan bileşikteki her elementi ayrı ayrı yakıyormuş gibi varsayarsın. Yani karbonu yaktın, karbondioksit, hidrojeni yaktın, su şeklinde. Mantığımız bu. Hidrokarbon yani sadece C ve H'tan oluşan bileşikleri yanınca karbondioksit, su oluşur. Bunu denkleştirirken de önce karbon üç, sonra hidrojen dört koyduk sekiz oldu. altı dört daha on, sonra oksijen sırasıyla denkleştiriyoruz. Önce karbon, sonra hidrojen, sonra oksijen. Yanmanın gerçekleşebilmesi için üç şey lazım. Yanıcı madde, yakıcı madde, tutuşma sıcaklığı. Yani ortamda hava var, işte ağaç var, kağıt var. Yanmıyor değil mi? Niye? Hava soğuk. Havayı çok ısıttığımız zaman ne yazık ki işte orman yangınları gibi yangınlar görüyoruz. üç şart var tutuşma sıcaklığı. Yangını söndürmek için de bu üçünden birini yok edeceksin. Ya yanıcı maddeyi yok edeceksin, ya yanıcıyla yakıcı hava arasındaki teması keseceksin, ya ortamı çok soğutacaksın yangının devam etmeyeceği kadar. Karbon içeren yanıcılar ortamda yeterince oksijen yoksa karbondioksit yerine karbon monoksit oluştururlar. Ve hatırlıyorsan kimya biliminde söylemiştim sana. Karbon monoksidin hemoglobinle yaptığı bağ oksijenin hemoglobinle yaptığı bağdan daha sağlam. Yani ikisi birden varsa hemoglobin dokulara karbon monoksiti taşıyor. Oksijen yetersiz kaldığı için önce uyuyorsun, sonra ölüyorsun. Soba zehirlenmelerinin sebebi bu ortamda yeterince oksijen olmaması. Senin değil, yanmanın alacağı kadar oksijen olmaması. Sen oksijen varsa da alamıyorsun C O varken hemoglobin buna engel oluyor. Peki ne zaman yangın söndürücü, kimleri yangın söndürücü olarak kullanırız? Bir, yanmayacak madde. Veya tutuşma sıcaklığı çok yüksek olacak. Örneğin demir yanıyor ama yavaş yanıyor. Tutuşma sıcaklığı yüksek. Hani bir kağıdı demir tozu serperek sol şey yapabiliriz. Söndürebiliriz ama bir bina yangınını söndüremezsin. Orada çok yüksek ısı var. Demiri de yakabilir. Havadan ağır olacak ki yangınla havanın, yanıcı madde ile yakıcı maddenin ayrımını yapsın. Yangınla havanın temasını kessin. Evet tabi zehirsiz olacak ki biz ölmeyelim yani. Yanma tepkimeleri ısı verir. Malum sobadan biliyoruz. Azot hariç, azot endotermik, ısı alarak yanar. Sadece azot. Azot dışındakiler ısı verir. Bir de bir madde oksijenle yaptığı bileşiğinde maksimum değerliğini almışsa artık yanmaz. Çünkü yanan maddenin değerliği artar arkadaşlar. Oksijen hep eksi iki alıyor. Ben oksijenle birleşirsem oksijen eksi aldığı için ben artı olmak zorundayım. Bir oksijenle daha birleşirsem ben daha da artı, daha da artı. Çıkabileceğim maksimum artımdaysam yanamam. Mesela azot beş A'da. beş A'nın maksimum değerliği artı beştir. N iki O'da azot artı bir, N iki O yanıcıdır. N O'da azot artı iki yanıcıdır. N iki O üç, N O iki yanıcıdır ama N iki O beş yanmaz. Çünkü buradaki azot artı beş.
Kükürt altı A'da. Artı iki aldığı S O yanar. Artı dört aldığı S O iki yanar ama artı altı aldığı yanmaz. Çünkü altı A'nın maksimum değerliği artı altı. Maksimum değerlik aldıysan yanamıyorsun. Yanacağım kadar yandım annem diyorsun artık. Yani ben hayattan çekeceğim kadar acı çektim. Bu acı bana ne olacak ki? Ne diyorsun sen? Ben ne acılar çektim diyorsun. Ben yandım yani buraya kadarsa. Karbondioksit yanmaz. Yanacağı kadar yanmış. Artı dört almış maksimum değerlikte zaten. Daha nereye kadar yanayım diyor. Anlaştık değil mi? Hadi bak. C N H iki N O. C N H iki N O. Yaktık. Karbondioksitle su biliyorum. Önce karbonu denkleştireceğim. N tane karbon var. N tane. iki N var. N ile çarparsam iki N olur. Oksijeni kontrol ediyorum. iki N burada var. N de burada var. üç N ama üç N'in biri burada. O zaman burada üç N eksi bir tane oksijen olmak zorunda ama bunu iki ile çarpacağım. O zaman paydasına iki yazarsam gider. Tak. Gördün değil mi? Harfe bağlı olarak da denkleştirmek bize çok gerekebiliyor. Unutma. Hangisi yanmaya karşı asaldır? Maksimum değerliğini alan. N iki O beş, beş A'da artı beş. S'in S O üç, C'nin C O iki. Bunlar yanmaya karşı asal, yani yanmaz. Asal tepkimeye girmemek, inert tepkimeye girmemek demek. Asitlere karşı asal, asitlerle tepkimeye girmez. Anlaştık değil mi? Ee, hangileri yanma? Girenlerinde O iki olması yeterli arkadaşlar. Yanma soruları çok kolay. Girenlerinde O iki varsa yanma. Bu konu zaten bu kısım kolay. Bir asit bazda ufak bir sıkıntımız var. Oo, hemen bak biraz önce yaptık. Bak bir daha yapıyoruz. C N H iki N O artı O iki. N tane karbon var. Bak doğrudan denkleşmiş olarak yazıyorum. N C O iki. iki N var. N H iki O koyarsam iki N olur değil mi? iki N bu, N de bu üç N. Biri buradaydı. üç N eksi bir bölü iki. E ne diyor bana? üç N eksi bir bölü iki eşittir dört diyor. sekiz, dokuz, N üç çıktı. Harfle denkleştiriyorsan bak bu tip soruları çat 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 yapıyorsun ki A Y T'de de bize çok gerekecek bu. Özellikle on iki A Y T'sinde. X maddesini yaktık. Y O iki ve Z iki O oluştu. O zaman X'in içinde Y ve Z bulunmak zorunda. Doğru. Formülünü bilemem çünkü denkleşmiş haline vermiş. Belki iki x girip elli altı y çıkıyor. Ne bileyim ben formülünü. Yangın söndürücü olarak. Yanan bir şey mi? Ya saçmalama. X maddesini yan, yan, yanıyor dedik. Yanan bir şey yangın söndürücü. Yani tutuşma sıcaklığının çok çok yüksek olması lazım ki orada da genel bir yangın söndürücü olmaz. Bazı basit yangınlarda yangın söndürücü olarak alabiliriz. Anlaştık mı?
O ilk videomuz bitti. Dedik ya kısa kısa iki video olacak bu. seksen ikinci. Oh doğruymuş lan, seksen bir, seksen iki. Oha çok iyi. Sen seksen ikiyi çözüyorsun. Sonra geliyorsun diğer videoları izliyorsun. Onlarda da galiba seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altıyı falan vereceğiz. O da kısa böyle on on beş dakikalık bir video olur. Sentez, analiz, çözülme, çökelme, asit baz. Bitireceğiz. Bunları tekrar ettikten, sorularını çözdükten, dört dörtlükteki sorularını da çözdükten sonra hop nereye geçeceğiz? Kimyasal tepkime denklemlerine. Hayır. Kimyasal hesaplamalarını, bu zaten tepkime denklemi. O zaman seviliyorsun. Arkadaşlarına haber vermeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, imkanın varsa katılmayı unutma. Unutma, sen bana ne kadar çok destek verirsen ben de senin daha iyi, daha ucuza hizmet alabilmen için kendime vakit satın almış olacağım. Kendine iyi bak.